Kasetler çok da ama ben yapıyorum. Nasıl yaparım? Nasıl abi? Ne olur? Bunlar tek tek hepsi inceleme. Sizin hasıl efendim.
Çektirdik. 300 tane verdim bunu. Profesyonel kamera çekimi.
<laughs> Sansürlerim arkasından dedikodusunu yapacağız. <laughs> Dokundu suratına ya.
Kafam böyle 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 kukla gibi oynattı beni. Şimdi kumpir yemeye gidiyoruz.
Patatesi oyup içine 2-3 tane malzeme atıp 175 lira alamazsın sen.
Yani.
Enayi mi kandırıyorsun lan sen? Ha.
Restoran falan da değil yani. Götün gibi bir yani esnaf lokantasında.
<laughs>
Arkadaşlar hemen Google'dan düşük puan veriyoruz. <laughs> Abartıldığı kadar iyi bir yer değil. Ayrıca ışıklandırması bok gibi.
Ve sanki içeride kasap at kesiyorlarmış gibi bir görüntü vardı.
Evet. O adamların tipleri vesaire de zaten özensiz bezensiz.
Evet. <laughs> Tabii resmen dış görünüşten yargıladık yani insanları. Ama öyle.
Gömme ama bir şey satacaksan azıcık yani şey yapman lazım. Değer vermen lazım şeyine.
Aynen. Evet.
Quality'sine.
Aha buraymış lan.
Ay.
Kuaför. Direkt dibimizde.
Ne kadar diye soracağım ilk hemen.
Kızlar 400 liraya çocuğumun saçını kestirmeye geldim.
Afiyet olsun.
Canım kızımın saçını kestirmeye geldim. Arkadaşlar çok gerildim. Çok gerildim.
Bak iyi ki mesela bak o kadar şu an borçsuz harçsız.
Cüzdan. O ablaya bir şey yap. Düzledi saçını en azından. <laughs> Süper oldu bence bu arada.
Ya bence ben pek beğenmedim. <laughs> Ben pek beğenmedim çünkü o şeyleri seviyordum.
Ha?
Böyle hani şey oluyordu ya.
Lölölö. Ama onlar şey fönden sonra tekrar geri gelirler.
Ay. Ay.
Ama saçına uyguladığı ısının haddi hesabı yok yani.
Evet. Evet.
Artık kafandan duman çıkıyor.
Evet. Onu fark ettim zaten, böyle pantolonunda falan duman falan vardı. İmdat dedim yani ya.
Biraz Barış'a benziyor sanki.
Değil mi? <laughs> Barış. Bir de şey tatlıydı böyle. Hani git Kumpir Yenza.
Neye gidiyordun?
Normal. İyi ki şeyden önce çektirmişiz. Kuaförden önce. Çünkü yoksa saçlarını böyle yapacaktı adam. Saçlarını salla.
<laughs>
Ben sana veririm benim yazdıklarımı. Staj defteri tamamlamak burada kapışıyorduk arkadaşlar. Ama ciddi açılay oldu ya.
Hadi.
Anne ben böyle no.
Zıpla. Coffee. Ay, Popeyes'e gideriz o zaman.
Olabilir.
Aşkolar ilk defa saçımı beğendim lan.
Kalkamıyorum, dur lan.
Para verince insan beğenmek zorunda kalıyor.
Kalkacağım. Anne. Anne kalkacağım ben ya.
Ne oldu?
Halil yapma.
Yarım saattir aynı yerde bekliyormuşuz ama yanlış yani. <laughs> Iguana. Kertenkele.
Çarşaf.
Duracağım. Ama güzel oldu kız.
Ya
Ay dur geliyor mu?
otobüs yolculuğumuz devam ediyor.
Mama yemeğe gidiyor yani.
Ya beni mokluyorsun şu an. Beni mokluyorsun.
O ne?
Yapma.
O ne demek?
Tipinle bana koyuyorsun.
<laughs>
Başka bir şeye daha benzettim ama ne olduğunu çıkaramadım.
Değil mi? Böyle bir maymun türü var.
Çizgi film karakteri. <laughs> Hayır oğlum ne alaka?
Scooby-Doo'nun kankası.
Oğlum onun saçları çok kısa.
Hayır kısa değil bu kadar işte. Bak göster. Ben vermeyeyim diye kıskanıyorsun değil mi be? <laughs> Ben...
Gami dur dur hatırladım neyi özlediğini.
Ya anam. Bilmiyorum ben. Hiçbir şey yapmıyordum. Hiçbir şey yapmıyordum. Niye hav yaptı? Buralar tanıdık geliyor ama amına koyayım neredeyiz ya? Şey...
Aman oğlum.
Navigation'dan baksana gene.
Bakar mısın? Bayağı bir şuradayız yine.
Any man longer than that, contact me.
Olay yok falan ya. Yuvarlanırım ben oradan yürüyüp.
Gidek gidek.
Değil mi? Yuvarlanırım ben oradan.
Oradan gidek. Çok güzel gözükmüyor mu şu an? Hazal'ı buraya götüreceğim. Oo!
Götüm var.
Herkesin götü var.
Seninki.
Niye bunu demiyorum?
Marina'da kumpir sorduk, 290 lira dedi.
Ama öğrencisi 190 liraymış.
Çok fark etmiş ya. Kendimiz yaparız daha iyi diyoruz.
Buradan bakalım. Bunlar.
Bunların dondurması bok gibi çıktı benimki. Mükemmel çıktı. Baba üzerine başka bir yere mi baksak?
Nereye?
Diğer dükkanlara. Evet ablam.
Kızlar çiçek olun.
Açım.
Aç mısın?
Açım. Gibi.
Evet arkadaşlar, şu an Galata'da yemek yiyoruz. <laughs>
Galata.
Eminönü'nde burası. Eminönü şu anda.
Bir daha yemedim.
Arkadaşlar garson bize dedi ki siz ayı gibi olduğunuz için daha fazla yemenize gerek yok dedi. O yüzden bize bunu verdi. Rezillik kue. İç bakayım.
Ya bir garip. Normal kola değil. <laughs> Ama
Normal kalem. Arkadaşlar Hazal hemen yedi. Soğan halkalarını bitirdi. Tam bir dana ya. Ben hiçbir yemedim ha. Ben hiç yemedim. Hepsini Hazal yedi bu arada.
yemek yerken çekme lan.
Evet kızlar, hesabı ödemeden kaçtık. <laughs> Çünkü yemeğimizi getirmediler.
Şiştim bile yani ben. Belki kola yüzündendir ama.
Ben şimdi eve gideceğiz. Eve. Orada da gloş alacağım ben sadece. Sonra çıkacağım. Şeyim var. Hediye yok. İade şeysi. Kızlar 2 liralık çaya 5 lira harcadım diye kendimi zengin zannediyorum. Tabii çay değil bu. Çay metafor anlamında. Bakın glossum.
Çalışırız. Tamam. Çok geriliyorum. <laughs>
Ya ne oldu?
Kapı diyor ki evraklarınız hazır mı dedi. Ben dedim daha hazır değil.
Oo, bunu hiç bilmiyorum.
<laughs> Sonra ne zaman hazır olur dedi.
Hı.
Dedim bir iki haftaya herhalde olur. Haftaya ha, pazartesi olur mu dedi.
Pazartesi dedi.
Ben de ne diyeceğim bilemedim. Öbür arkadaşıma sorayım ondan sonra döneriz dedi.
Biz hafta sonu... If you play me.
Oğlum ikametgahı falan nereden alacağız ya?
Ben bilmiyorum.
Ta belediyeye mi gideceğiz?
Belediyeye gideceğiz evet.
Of, yarın mı yapacağız bu da onu? Hafta sonu kapalıdır belediye.
Ya da şey... Yes girl. Yere.
Rezil rüsvalar geçmiş mi? Yoksa ürünler bir boka yaramıyor mu? <laughs> Bilmiyorum. La Roche-Posay almam gerekiyor gerçekten de bir etki görmek için ama bakalım bunlar da iyi diyorlar.